İyi günler değerli altıncı sınıf öğrencilerimiz. Bugünkü metnimizin adı İş Eldiveni ile Keser, sayfa yüz iki. Başlayaq oxumağa. İş eldiveni ile keser. Evvel zaman içinde yaşlı bir baba ile üç oğlu vardı. Günü gelip de baba ölünce büyük oğluna kulübesini, ortanca oğluna ineğini, en küçük oğluna ise bir çift iş eldiveni ile bir keser bırakmıştı. Büyük oğlu evde oturuyor, ortancası ineğin sütüyle geçiniyor, küçüğü de keseriyle öteberi yaparak yaşamını sağlıyordu. Uzun yıllar sonunda tembel oğlun kulübesi bakımsızlıktan yan yattı. Ev artık içinde oturulamayacak hale gelmişti. Ortancanın ineği ise yaşlanmış, gün geçtikçe az süt vermeye başlamıştı. Sonunda besinsizlikten ölmüştü zavallı. Oysa küçük kardeşleri gece demedi, gündüz demedi, çalıştı. Kendisine bir ev yapıp bir de besili inek satın aldı. Çünkü o yetenekli usta elinde bir keserle kentler, köprüler kurulduğunu, kapılar, masalar yapıldığını çok iyi biliyordu. Kıskançlıktan çatlayan ağabeylerden büyüğü ortanca kardeşe, keseri büyülü olmasa bunların hiçbirini yapamazdı. Keserini alalım dedi. Anlaşıp keseri aldılar. Kesere kendilerine de pencereler, kapılar, evler, sandalyeler, köprüler, su bentleri yapmasını emrettiler. Keserin hiç tındığı yoktu. Yerinden bile kıpırdamıyordu. Bunun üzerine ortanca kardeş, anlaşılan yalnız keserle olmuyor, eldivenleri de almamız gerekecek dedi. Sonra onları da aldılar ama yine bir sonuç alamadılar. Bu ara keseri ile eldivenlerinin kaybolduğunu gören küçük kardeş koşup yenilerini satın aldı. Yeniden işe koyuldu. Bir yandan şarkılar söylüyor, öte yandan yongalarını sıçrata sıçrata tahtalara şekiller veriyordu. Bu kez onlar, tamam bu işin sırrı şarkıdaymış. İyice kulak kabartıp söylediği şarkıları bir öğrenelim, gerisi kolay dediler.
Ezberledikleri birkaç dizelik şarkı şöyleydi. Her ne kadar keskinse keserim, bütün ustalık ellerimde derim. Yeterince kazancım var, aç kalmaz çalışanlar. Bu şarkı kıskanç kardeşlerin çok hoşuna gitti. Onlar da çalışıp kısa zamanda iyi birer usta oldular.